Arkadaşlar merhaba. Şu an baharın en güzel zamanı. Bakın her tarafta çiçekler açmış. Acem halıları böyle rengarenk çiçekler vermiş. Şöyle benim cici mi cici küçük cennetim burası. Şuradaki acem halılarına bakar mısınız? Şu beyazla uyumuna bakın bir. Ne kadar güzel duruyorlar beyazın yanında. Aynı şekilde şurada da var. Şöyle. Çok güzel bir görüntü oldu böyle pembeyle beyazla çitler <coughs> birbirini tamamlamış oldu. Şurada da aynı şekilde. Şu ot sazlık gibi gösteriyor. Farklı bir hava kattı oraya. Şöyle bakın. Hiç dokunmadım ona. Dokunmaya da niyetim yok. Çok güzel bir görüntü verdi oraya. Buralar zaten o yontma taşlarda. Oldukça güzel bir havası var. Şurası gene aynı şekilde bahçemin karşı duvarının şeyi. Şöyle bu kısım komple çiçeklik ve komple acem halısı. Maşallah, sübhanallah, çok güzel olmuş. Şuralar gene salyangoz olmazsa olmazımız zaten. Allah Allah, her taraf dolu ya. Şu borazan çiçeği yukarı doğru tırmanıyor. Şurada gene aynı şekilde borazan çiçeklerimiz yukarı doğru tırmanmış. İnşallah açarsa <coughs> oldukça güzel bir görüntü olacak. Kemeri komple kapatır burayı. Şurada gene acem halılarını bu saksılara da koydum. Şuralar sarı çiçekler. Gene bakın. Şimdi olmazsa olmazımız zaten her taraf dolu salyangoz. Toplamakla baş edemiyoruz bunları. Her taraf salyangoz dolu ama yapacak bir şey yok madem doğayla iç içe yaşıyoruz. Olması gereken. Şöyle bakın, tekrar göstereyim. Şu beyazla uyumuna bayılıyorum ben buna. Ve şöyle yönlendirme tabelalarımız. Bahçenin içine doğru biraz ilerleyelim. Bahçede de bayağı faaliyetlerimiz oldu bu geldiğimizde. Şuralar çiçekliğimiz. Şöyle buraya şu yoncalardan ektim. Beyaz ve pembe çiçekli. Şöyle komple buraya. Bunlar daha yeni ektiğim için böyle biraz pörsümüş gibi duruyor ama bir daha geldiğimde inşallah bunlar dikleştiği zaman hem yeşillik hem de o uçlarındaki çiçeklerle çok güzel bir görüntü vereceğine eminim.
Burası benim peyzaj alanım. Barbeküyü gösterelim şöyle. Burası barbekü. Bunu sürekli aktif olarak kullanıyoruz. Ve bunun güzel tarafı da mangal gibi değil. Yani mangalı yapıyorsun, daha sonra temizlemekle uğraşıyorsun. Bunu kullanıyorum. İşim bittiği zaman üstüne biraz su serpiştirip söndürüyorum ve bırakıyorum. Bakın kömürler falan içinde. Çok pratik bir şey. Bims barbekü diye geçiyor bu. Bunu tavsiye ederim arkadaşlar. Hem fiyatı da çok uygun. İnternette de satılıyor. Ayrıca bizim bulunduğumuz yerde Yeni Çiftlik'te de satılıyor. Yerinden direkt alınca çok daha ucuza geliyor. Böyle bunun ön tarafını küçük çakıllarla döşemiştim. Şuralarda, şu peyzaj alanına da şu beyaz taşlardan koydum. Yalnız bu beyaz taşlar zamanla eriyormuş. Bunu bilmiyordum. Şimdi öğrendim bunu da. Deneyerek görmüş olduk. Söylemişti bir arkadaş bana bu şey yapar diye ama pek ihtimal vermedim. Taş erir mi diye düşündüm ama eriyormuş gerçekten de. Bunlara şeyler döktüm. Şu salyangozların yaptığına bakar mısınız? Yapraklarım hep berbat. Bunlara gübreler döktüm. Saksılarıma da gübreler döktüm. Yeni diktiğim sebzeler vardı. Onlara da gübre döktüm. Şuranın taşları da bakın. Bu siyah taşlardan. Siyah mı gri mi? Şunlar. Burayı bu şekilde gri olarak tutmak istedim. Şu karşı tarafın taşları da beyaz. Peyzaj alanında şu an için çok fazla bir faaliyet yok. Şu gene benim belalılarımdan burada da bir tane var. Her taraf dolu. Alıp bahçenin dışına atıyorum onları. Yani tamamen öldürmeye de gönlüm razı olmuyor ama bahçenin dışına atıyorum. Bakın şuralar arkadaşlar. Yasemin ağacım çiçekler açmış her taraf. Bunlar da oldukça güzel kokusu var. Kokuyu oturduğumuz yerde verandada otururken verandayı tam olarak faaliyete geçirmedik şimdi. Bir dahaki geldiğimizde artık salıncağı falan kurar. Başlarız burada da oturmaya. Şöyle bir alanımız vardı burada. 3 tane tekerlekle katlı olarak koyduk. Bunların içinde şunlardan var, şu daleler. Bunlar Hollanda'dan gelen daleler. Hollandalı komşumuz var. Onun vermiş olduğu bir paketten 10 tane çıkmıştı. 10 tane çıkmıştı bir paketten ve her biri farklı farklı renkler açıyor. Çok güzel bir görüntüsü var. Açmış halini geçen seneki videolarımda görebilirsiniz.
Orkide şeklinde ama farklı bir şey. Rengarenk. Her biri farklı bir renk açıyor. Bura bu şekilde. Peyzaj alanımız böyle. Otlarını yeni yolduğumuz için biraz böyle kurak gibi görünüyor ama normalde kurak değil. Yeşerdiği zaman oldukça güzel bir görüntüsü oluyor. Arkadaşlar şurada şeylerimizi ektik. Sebzeleri. Domates, biber gibi onları ektik. Şu kısma. Şuraya biber ektim. Biber 3 çeşit var burada. 60 tane kadar fide aldım buraya. 3 çeşit var. Acı biber, tatlı biber ve köy biberi 3 burun. Şurası da domateslerimiz. Bunları sabah ektim. O yüzden biraz pörsümüş gibi duruyor ama toparlanacaktır hepsi. Şöyle. Bahçeyi şu baştan göstereyim. Burası komple önceden şeydi. Komple böyle sebze yatağı doluydu. Sebze yataklarını hep kaldırdık. Sadece şu iki tane baştakileri bıraktık. Diğer taraftakileri yaptık oraya. Diğer tarafları şey yaptık. Normal tarla şeklinde düzenleyeceğiz. Şunları tekrar bir daha alalım. Salyangozlar hem de kocaman kocaman. Bitmiyor ya bunlar, ben anlamıyorum bunları. Bu şekilde bahçe kocaman oldu. Daha büyük göründü. Şöyle bir bakın. Şu kısımlara domates, biber gibi şeyler ektik. Şu kısma ben sabah soğan ektim. O küçük soğanlardan ektim. Şurada maydanozlarımız var. Her geldiğimde artık yavaş yavaş bir şeyler ekmeye çalışacağız gene. Bu şekilde daha iyi oldu. Kendimi çok fazla kasmamış oluyorum. Yavaş yavaş yapıyorum bir şeyler. Şöyle bakın. Şuradan bakınca tarlanın derinliği daha fazla ortaya çıktı. Şu orta kısmı böyle kazdık. Buraya fasulye ve mısır yan yana ekiyoruz. Fasulyeler mısıra dolansın, yukarı doğru çıksın diye. Şöyle. Bir daha onun sırayla uğraşmak zorunda kalmayız. Bayağı büyük bir alan çıktı burada da. Mısırlarımız burada. Birazdan onları da ekimini yapacağım. Yaptım bir kısmını da yapmaya devam edeceğim. Bunlar köyden gelen mısır ve fasulyeler. Onları ekiyorum. Şu kazmaya çapaya kadar olan kısmı ektim. Oradan devam ediyorum.
Bahçemin durumu bu şekilde. Şunları sizinle paylaşmasam olmaz. Çok çok güzel maşallah. Şunlara bakar mısınız? Bunlar yaz kış devamlı böyle burada. Bu şekilde devam ediyor. Şurası aynı şekilde. Şu çiçek. Bu da gene acem halısı. Yani hepsi yerini bulmuş. Bunlar lale. Şu kenardakiler. Şu da biberiye. Bunun da dibinde yabani otlar bayağı çıkmış. Şunları da toplayalım. Biraz nefes alsın orası da. Yabani ot bitmiyor. Yani toplaya toplaya bitiremiyoruz onları. O otlar hadi neyse de şu salyangozlar beni mahvediyor. Bakın onun arkasında da farklı bir çiçek daha var. Şu kısım güzel bir alan. Rengarenk oluyor ve 4 mevsim boyunca da devam ediyor. Arkadaşlar bahçenin durumu bu şekilde. Ben şimdi o diğer tarafları da ekeyim, mısırları. Daha sonrasında fırsatım olursa o dikimi yaparken videolarda çekerim, tekrar sizinle paylaşırım. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.